İslam Birliği yolunda ilerleyen Yavuz Sultan Selim Han, Şam'a girince Muhyiddin Arabi Hazretlerinin bir kerameti zuhur etti. Muhyiddin Arabi Hazretleri sağlığında, Sin Şın'a girince benim kabrim bulunacaktır buyurmuştu. Nitekim Selim Han'ın Şam'a girişiyle Muhyiddin Arabi Hazretlerinin kabri şerifi de keşfedildi. Bir gün Yavuz Sultan Selim Han, sırdaşı Hasan Can'ı huzuruna çağırttı. Sohbet esnasında ona, "Anlat bakalım Hasan, bu gece nasıl bir rüya gördün?" diye sordu. Hasan Can anlatmaya değer bir rüya görmediğini söyleyince Yavuz, "İnsan bütün bir gece uyur da hiç rüya görmez mi? Herhalde bir rüya görmüşsündür" diye ısrar etti. Bir şey hatırlayamayan Hasan Can mahcup oldu. Daha sonra bir vesileyle rüyayı kapı ağası Hasan Ağa'nın gördüğünü öğrendi ve kendisine anlattı. Ağa şöyle dedi: Bu gece harem dairesi nur yüzlü kimselerle doldu. Sultanın kapısı önünde de ellerinde birer sancak bulunan 4 kişi duruyordu. En öndeki zatın elinde sultanımızın sancağı vardı. O zat bana dedi ki, biz neye geldik bilir misin? Ben de buyurun dedim. Bunun üzerine şu gördüğün mübarek kişiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabıdır. Hepimizi Resul-i Ekrem Efendimiz gönderip Sultan Selim Han'a selam söyledi ve buyurdu ki, Haremeyn'in, Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere'nin hizmeti kendisine verildi. Kalkıp gitsin. Bu gördüğün 4 kimsenin birisi Ebu Bekir Sıddık, diğeri Ömer-ül Faruk, bir diğeri de Osman Zinnureyn'dir. Ben de Ali bin Ebu Talib'im. Bunu var Sultan Selim Han'a müjdele dedi. Ve aniden hep birlikte gayip oldular.
Ey Hasancan, sana demez miyiz ki biz bir tarafa memur olunmadıkça hareket etmeyiz? Ecdadımızdan her biri evliyalıktan nasibini almışlardır. Her birinin nice kerametleri vardır, dedi. Meğer ki sultan da o gece aynı rüyayı görmüş. Bu manevi işaretlerle takviye edilen Yavuz, Hasan Ağa da divanda bulunsun, tez Mısır seferi hazırlıklarına başlansın, dedi ve 1516'da Mısır seferine çıkıldı. Sultan Yavuz Mısır Memlüklerinden daha önce İran'a yardım etmeyeceklerine dair ahit almıştı. Onlar bu ahdi bozduklarından dolayı onların üzerine yürüdü. Memlük ordusuyla Mercidabık Ovası'nda karşılaştı. Onları kesin bir şekilde mağlup etti. Ancak bu zaferin ikmali için Mısır'a ulaşması stratejik bir zaruretti. Bunun içinse korkunç Sina çölünü geçmek gerekiyordu. O, bu güç işi hiçbir zayiat vermeden, herhangi bir ikmal güçlüğü çekmeden 13 günde başardı. Büyük bir askeri deha sayılan Napolyon bile Yavuz'dan 300 yıl sonra bu işi başaramamış ve Fransız askerleri susuzluktan çıldırarak birbirlerini vurmuşlardır. Birinci Dünya Savaşı'nda yeni tekniğin verdiği imkanlarla bile bu çölün tanklarla ancak 11 günde geçilebilmiş olması düşünülürse, Sultan Yavuz'un yaptığı bu işin azameti daha iyi anlaşılır. Paşalar ve askerlerde bu çölün nasıl geçilebileceğine dair büyük tereddütler vardı. Bu amansız çöl sanki gündüz cehennem, gece ise bir buz diyarıydı. Artı 50 ile eksi 20 derece arasında değişen bir iklime sahipti. O sanki kumdan bir denizdi. Lakin Sultan Yavuz'un azmi ve kat'i kararıyla çöle girildi. Bir müddet sonra Yavuz atından indi. Yürümeye başladı. Askeri erkan hayret ve dehşet içindeydi. Atların bile kanının kaynadığı, zor yürüdüğü bu çölde sultan niye atından indi, yürümeye başladı diye fısıltılar başladı.
Bu dehşet içinde askeri erkan da atlarından inip yürümeye başladı. Paşalar Yavuz Han'ın can ciğer arkadaşı Hasan Can'a, "Ne olur hünkâra sor, bu acep ne iştir?" dediler. Hasan Can, Sultan Yavuz'a merakla bu halin neyin nesi olduğu sorulunca Sultan Yavuz, "Hasan görmüyor musun? Önümüzde Allah'ın Resulü, Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yürüyor. O alemler sultanı yaya yürürken biz nasıl at üzerinde olabiliriz?" dedi. Sultan Yavuz'un şu şiiri de onun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı olan hürmet ve muhabbetini ne güzel ifade eder. Kimse sensiz bulamaz hakka vüsul, feyzi lütfunla olur merdi kabul. Rahmeten lil aleminsin ya Resul, el medet ey madeni nuru hüda. Ey keram-ı kani, Resulü kibriya, kemterindir bu selim-ü pür hata, dergahinden iltica eyler ata, el medet vey madeni nuri hüda. İşte bu büyük muhabbet ve hürmetin bir bereketidir ki, Sultan Yavuz ve ordusu girmiş oldukları korkunç Sina çölünü bir bulutun altında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetleriyle 13 günde geçtiler. Ve Yüce Allah bu güzel orduya Mısır'ın fethini nasip eyledi. Sultan Yavuz 22 Ocak 1517'de Memlükleri Ridaniye'de tekrar mağlup etti ve bu suretle Mısır kat'i olarak fethedilmiş oldu. Koca Sultan, Memlük Sultanı'nın cenazesini bizzat omuzlarında taşımak faziletini gösterdi. Mısır'a girmekle iş bitmedi. Memlük askerleri dehşet saçan sokak muharebeleriyle mukavemet gösteriyorlardı. Memlük fedaileri kendilerine Yavuz'u hedef seçmiş bulunuyorlardı. Sultan Yavuz'u öldürürsek harbi kazanırız inancı içindeydiler. Bunu duyan Sinan Paşa durumu Sultan Yavuz'a arz etti. Yavuz'un elbiselerini giydi. Fedaileri kendi üzerine çekti. Sultan Yavuz arkadan yetişip fedaileri bertaraf edinceye kadar da şehit oldu. Sultan Yavuz Mısır'a girerken çok mahzundu.
Şöyle söyledi: Mısır'ı aldık, lakin Sinan Paşa'yı kaybettik diyordu. Bu sözleriyle alim bir mücahidin kaybını bir Mısır fethine denk görüyordu. Yahya Kemal bu hicranı şu şekilde ifade eder. 10 Mısır'a bir Sinan bedel olmazdı ey kaza. Kudretli padişahı bu hal etti telhikam. Ey kaza, Sinan Paşa gibi alim bir devlet adamına 10 tane Mısır ülkesi bile bedel olamazdı. İşte bu durum, Sinan Paşa'nın feda edilmesi, kudretli padişahı çok üzmüştür. Mealindeki bu şiirle ifade eder Yahya Kemal Sinan Paşa'nın şehadetini. Tarihin her devrinde dev şahsiyetler böyle seçkin kadrolarla devleşmişlerdir. Sultan Selim Han 15 Şubat 1517'de parlak bir merasimle Memlüklülerin sarayına girdi. Devrin tarih yazarı halkın Yavuz'u Kahire'de karşılayışını şu şekilde anlatır. Halk, Sultan Yavuz'un ihtişamını seyretmek için sokakları ve pencereleri doldurmuştu. Sultan Yavuz'u çok değişik zannediyorlar, giyiminin ve kavuğunun etrafındakilerden farklı olacağını düşünüyorlardı. Sultan Yavuz ise önde değil, cengaverlerinin ortasındaydı. Elbiseleri ve kavuğu yanındakilerden farklı değildi ve önüne bakarak mütevazi bir şekilde yürüyordu. 20 Şubat Cuma günü Melik Müeyyed Camii'nde okunan hutbede hatibin kendisine Hakimül Harameynül Şerifeyn, yani iki şerefli belde olan Mekke ve Medine'nin hakimi diye bahsetmesi üzerine Sultan Yavuz derhal hatibe müdahale ederek "Yok, yok, bilakis Hadimül Harameyni Şerifeyn, yani iki şerefli belde olan Mekke ve Medine'nin hizmetçisi" diyerek ağlayan kanlı gözlerle cevap verdi. Ardından halıyı kaldırıp toprağa secdeyle Rabbine şükretti. Hadimül Haremeyn-i Şerifeynliğini ifade etmek için de sarığının üzerine süpürge biçiminde bir sorguç taktı.
Daha sonra mübarek beldelerin kazaskerliğini verdiği Piri Paşa'ya söylediği şu sözler de, onun Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbetinin samimi ve dervişane bir tezahürüdür. Paşa, Mekke ve Medine padişahlığı, server-i kainatın evladı kiramı elindedir. Ben o memleketi asker ile varıp almadım. Onlar kendi kemalat, hüsnü edep ve ihsanlarından dolayı İslam birliği yolunda bana itaat eylediler. Bu izzetin mükafatı üzerime vaciptir. Hak Teâlâ'ya gece gündüz şükrederim ki, o mübarek beldelerde okunan hutbelerde ismim yad olunur. Bu saadeti cihan padişahlığına değişmem. Bu itibarla Harameyn-i Şerifeyn'in halkına ne lazımsa esirgemeyesin. Ve sakın ola ki o iki mübarek beldenin umuruna müdahale etmeyesin. Mısır seferi esnasında vuku bulan önemli hadiselerden biri de şudur. Sefer üzere olunduğundan bir takım masraflara hazineden henüz para ulaştırılamamış ve zengin bir kimseden borç alınmıştı. Daha sonra hazineden para geldi ve defterdar da alınan bu borcu sahibine takdim etti. Ancak adam defterdara şöyle bir teklifte bulundu. Servetim hayli çoktur. Bir oğlumdan başka kimsem de yoktur. Kabul ederseniz verdiğim paramı hazineye bağışlayayım. Buna mukabil siz de benim oğluma devlet kapısında bir iş verin, dedi. Defterdar bu talebi sultana arz edince Yavuz son derece öfkelendi ve muhatabına hiddetle haykırdı. Bana getirdiğin şu usulsüzlük teklifi dolayısıyla yemin ederim ki seni de teklif sahibini de katlettirirdim. Fakat Sultan Selim parasına tamah ettiği için bezirganı ve defterdarı öldürttü demelerinden çekinirim. Tez bezirganın parasını iade edin ve bir daha huzuruma böyle kanuna uygun olmayan şeylerle gelmeyin.
Sultanın bu tavrının ardından yapılan tahkikatta Bezirgan'ın bir Yahudi olduğu tespit edilmiş ve devlet merkezinden de uzaklaştırılmıştır. Sultan Yavuz Selim Han, yapılan hata ve gafilane hareketlere karşı son derece celalli bir padişahtı. Ancak bu celali de cemali gibi şeriat dairesi içinde eriyip yok olmuştu. Bir seferinde hazinedeki ihmallerinden dolayı vaki olan sirkat, yani hırsızlık sebebiyle yaklaşık 40 kişinin öldürülmesini emretmişti. Durumu öğrenen Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi, karar icra edilmeden buna mani olabilmek için alelacele ve destursuz olarak Yavuz'un yanına vardı. Hadisenin aslını bir de sultandan talep etti. Sultan Yavuz, Efendi Hazretleri, duyduklarınız doğrudur. Ancak sizin devlet işlerine karışmaya hakkınız yoktur şeklinde sert bir cevap verdi. Bunun üzerine Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi aynı sertlikte şu mukabelede bulundu. Sultanım, ben size şer'i hükümleri bildirmeye geldim. Zira bizim vazifemiz sizin ahiretinizi korumaktır. Şeriatın kıldan ince, kılıçtan keskin ölçüsü karşısında sakinleşen Yavuz Sultan Selim Han, umumi ahvalin düzelmesi için bir fırkanın öldürülmesine cevaz yok mudur diye sordu. Zembilli Ali Efendi, bunların öldürülmesiyle alemin düzelmesi arasında bir alaka yoktur. Suçlarına göre ceza gerekir, dedi. Koca orduları dize getiren padişah başını önüne eğdi ve kararını geri aldı. Bundan son derece memnun olan Zembilli tam huzurdan ayrılıyordu ki tekrar geri döndü. Kendisine merakla bakan Sultan Yavuz'a, "Sultanım, birinci talebim şeriatın tebliğiydi. İkinci bir talebim daha var ki bu da sadece bir ricadır," dedi. Ardından ekledi. Sultanım, bu mücrimlerin suçları kendilerine aittir. Ancak onlar hapisteyken masum ailelerine kim bakacak? Dolayısıyla sizden ricam, verilecek ceza bitene kadar bu mücrimlerin ailelerine nafaka bağlamanızdır.
Bu ikinci talebi de yerine getiren Yavuz, hiç şüphesiz ki farkında olduğu ilahi mesuliyetin icabını ifa ediyordu. Yine buna benzer bir meselede Zembilli Ali Efendi Sultan'ı ikaz etmişti. Fakat Sultan verdiği kararda kendisini haklı gördüğünden Şeyhülislam'a evvelki gibi sizin vazifeniz devlet işlerine karışmak değildir demişti. Bu tehditkar hitaba karşı Zembilli Ali Efendi de pervasız bir şekilde "Sultanım, bunlar ahiret işlerindendir ve bizim müdahale etmeye hakkımız vardır. Şayet verdiğiniz yanlış karardan vazgeçmezseniz ruz-i mahşerdeki şiddetli azaba hazır olunuz" dedi. Şeyhülislam bu sözlerinden sonra sultana selam bile vermeden dönüp gitti. O sıra sefer üzere olan Yavuz Sultan Selim Han, hiç kimseden görmediği bu tavır karşısında biraz hiddetlendiyse de hakikati anladı ve Şeyhülislam'ın ikazını kabul edip ona göre hareket etti. Üstelik Zembilli Ali Efendi'ye özür dileyen bir mektup bıraktı. Sultan Yavuz gibi gadaplandığında zapt edilmez bir cengaverin, devlet ve memleket işlerinde hiçbir zaman hatır gönül dinlemeyen bir cihangir'in, bir ilim ve irfan ehline karşı gösterdiği sabır ve teslimiyet, onun ulvi ve müstesna bir faziletidir. Zeki ve güçlü kumandan Sultan Yavuz, 10 Eylül 1517'de Kahire'den İstanbul'a dönerken, "Gönül ister ki Afrika'nın kuzeyinden Endülüs'e çıkayım ve sonra Balkanlar üzerinden tekrar İstanbul'a döneyim" diyerek doyumsuz fetih arzusunu dile getirirken, gerçek bir Müslümanın ufkunu ortaya koymuş oluyordu. Bunun yanında Mısır seferinden sonra Hindistan ve Uzak Doğu Müslümanlarıyla da alakadar olmaya başlayan Sultan Yavuz, Sadrazam Piri Mehmet Paşa'yı yanına çağırmış ve sonradan açılmış bulunan Süveyş kanalının bulunduğu yeri işaretle, "Şuradan Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlar ve deryadan Hindistan'a giderim" demiştir.
Bununla Portekizlilerin Hindistan'daki Müslümanlara yaptıkları zulme mani olmak niyetiyle sergileyen Yavuz, bu yolda çeşitli hazırlıklar da yapmıştır. Hatta Piri Paşa tarafından fetih için gerekli olan toplar dahi dökülmüştür. Cihangir Padişah bir gün yeryüzünün genişliğini merak etmişti. Ona bir dünya haritası getirdiler. Hayret ve istihfafla baktı ve bir hükümdar için eh neyse ama iki hükümdar için az diyerek haritayı atının ayaklarının altına attı ve atını şaha kaldırdı. Bu manzara Sultan Yavuz'un mağrurluğu değil, ruhunda taşıdığı cihat aşkının haşmetli şahlanışını ifade eder. Şair Yahya Kemal onun bu doyumsuz cihat meylini, Sultan Selim-i evveli ram etmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şanı Muhammed'i. Bu mısralarıyla ebedileştirmiştir Sultan Yavuz'un cihat ve fetih aşkını. Sultan Yavuz Mısır dönüşünde yolu üzerinde bulunan Şam'a uğrayıp kabrini yaptırdığı Muhyiddin Arabi Hazretlerinin türbe ve camiini merasimle açtı. Türbedar ise keşfi bir sünuhat ile sessizce yanındakilere Sultan Selim Han'ın artık fazla yaşamayacağını ifade etti. Kazandığı büyük muzafferiyetlerle İstanbul'a doğru ilerleyen Sultan Yavuz'un ordusuydu. 2 sene 1 ay ve 20 gün süren bu Mısır seferinin yorgunluğu içindeydi. Bir ara geçtikleri bir bölgedeki susuzluk da bu yorgunluğa eklenince büyük sıkıntılar yaşandı. Hatta binekler bile telef olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Yavuz Sultan Selim Han bu hale gönülden muzdarip olarak secde-i Rahman'a kapandı ve "İlahi, bana ve askerlerime kolaylık ver, bizlere lütfunla muamele eyleyip rahmetini gönder Allah'ım" diye Cenab-ı Hakk'a iltica kıldı. Daha o anda gökyüzünü kuşatan rahmet bulutlarından seller gibi yağmur yağmaya başladı. Böylece büyük bir susuzluk ve onun verdiği zararlar Cenab-ı Allah'ın lütfu ile bertaraf edildi.
Yavuz Sultan Selim Han ve ordusu Adana civarında şiddetli bir yağmura tutuldular. Her yer çamur deryası olmuştu. O sırada Selim Han, devrin meşhur alimlerinden Kemal Paşazade ile yan yana at üstünde sohbet ederek gidiyorlardı. Birden Kemal Paşazade'nin atı ürktü ve ürken atın ayağından sıçrayan çamur Yavuz'un üstünü baştan başa boyadı. Kemal Paşazade çok üzüldü, rengi attı. Sultan Yavuz ona dönerek mütebessim bir çehreyle, "Ulemanın atının ayağından sıçrayıp bizi boyayan çamur bizim için şereftir, mübarektir. Bu çamurlu kaftanı ben ölünce sandıkamın üzerine kapatın" buyurdu. Bu hadise Sultan Yavuz'un alim ve ariflere gösterdiği hürmet ve tazimi ne güzel ifade eder.